Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rahatlatıcı videoları izleyeceğiz. Yanımda Enes var.
Merhaba.
Merhaba mı? Sadece bu kadar mı?
Ne bileyim.
Evet, bakalım Enes, bu videoya kaç like bekliyorsun?
5.
Evet arkadaşlar, bu videoya 5 like gelirse rahatlatıcı
Devamı olabilir.
videoların devamı gelecek. Evet, isterseniz ufaktan başlayalım. Kanala abone olmayı da unutmayın. İyi seyirler. Hadi başlayalım.
Ben şimdiden rahatlamaya başladım.
Hatta arkadaşlar rahatlatıcı videolar değil, rahatlamama challenge. Rahatlayan gider. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada bayağı güzel ama rahatlamamam lazım.
Ay.
Rahatlayan kaybeder.
Öleceğim ben.
<laughs> Niye? Neyse.
Ay. Öleceğim.
Sen kapat. Evet arkadaşlar, devam.
Evet. Arkadaşlar. Şu anda siz de bence rahatlıyorsunuz.
Rahatlayanlar yorumlara yazabilir. Tamam, artık slime yalama oldu, yeter.
Bu ne?
Bu da herhalde süslenmiş boncuklu slime gibi bir şey.
Mor. Ama rahatlatıyor.
Sen rahatlamış gibi duruyorsun.
Hayır.
Rahatlamak yok. Hadi. Arkadaşlar videomuzun sesi yok nedense. Bakın ses neredeyse full. Ses yok. Hatta bakın buradaki ses de full. Ama ses yok.
Ses yok mu ses?
Ne yapacağım ben ya?
Tamam, boş ver. Evet.
Bende de var slime.
Altın renkli slime.
Bende de var lan slime.
Tam getir, bir gün slime videosu çekeriz.
İstersen şimdi getireyim.
Tamam. Arkadaşlar bu videodan sonraki video slime videosu olacak. Bu videoyu izleyenler şu andan haberdar olacak.
Ama benimkisi çok yapışkan.
Tamam, boş ver, yapışkan olsun.
Hemen vereceğim.
Evet arkadaşlar. Yalnız slime'lar hakikaten güzel şeyler. Neden durmadan videoyu aynı soruyorsun? Bu arada bu daha iyi ya. Bayağı güzel bu arada. Ama hala rahatlamadım. Hala rahatlamadım. Ha, korktum bir anda, o şekli yaptım. Böyle bozmak kötü olur. Yavaş yavaş tabakasını söküp içindeki slime'a ulaşıyor. Bakın arkadaşlar, iki eliyle sıkıp ondan sonra şey yapıyorlar. Çok güzel oluyor. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin. Geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ve arkadaşlar videoyu burada çok kısa bir bölüyorum. Arkadaşlar bizim Discord sunucumuz var. Gelmek istiyorsanız Discord sunucumuzun adı The Oyun Tayfası. Açıklamayı da yazarım. Discord sunucumuza katılmak isterseniz bu adı yazarak sunucumuza katılabilirsiniz. Yani bizimle sohbet etmek istiyorsanız katılabilirsiniz. İstemiyorsanız katılmayın. Hadi bakalım, devam edelim.
Böyle tatlı bir slime oldu.
<laughs> Evet arkadaşlar. Enes slime getirdi.
Geçireceğiniz en iyi tatil World of Tanks'te.
Oho. Süper ama ha.
Arkadaşlarla havuz keyfi.
Aynen. Evet ama ben bunlara alışığım. Ah, hayır alışık değilim. <laughs> Hayır. Neyse. Arkadaşlar. Elim öldü. Arkadaşlar şu anda.
Şimdi sonuna geldik.
Hayır hayır hayır, daha değil. Daha değil.
Baba sen arkadaşlar
Arkadaşlar. <laughs>
şu anda denizin de mavi yok.
Sabundan. Ay. Arkadaşlar masmavi oldum. Uzaylı gibi görünüyorum şu an.
Deniz şu anda orada rahatlamıyor.
Arkadaşlar ben rahatlamıyorum. Savaş veriyorum.
Slime yapabilirim. Arkadaşlar rahatlayanlar yani yorumlara yazsın.
Rahatlayanlar yorumlara yazsın diyor. Enes boş ver, ben sana slime yaparım. Arkadaşlar slime yapma videosu da çekeriz. Nasıl yapıldığını görmüş olursunuz. Yalnız ben hala rahatlamıyorum.
Bu ne lan?
Bu beni bir tık rahatsız etti bile.
Kalbimleri kaldı arkadaşlar. Pepe bana hiç inanmadı gibi ama. Şu an denizin izleri. Ay.
Hayır. Hayır. Lütfen verebilir misin? Oho. Arkadaşlar slime Enes'in eline yapıştı.
Arkadaşlar
İkimiz de masmaviyiz.
ben
<laughs> Evet arkadaşlar Enes örümcek adam gibi oldu. Neyse. Hadi bakalım. Videoyu nasıl kapatacağız acaba? Ay.
benim daha var. Bir soğuk slime. Ben şu anda hiç rahatlamadım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Elim.
Yapacağınız slime'ın kıvamını...
Bu slime değil ki.
Arkadaşlar bu slime değil, bu sümük. Enes <laughs> elimden alır mısın? Enes lütfen elimden al şunları. Oh, oh, oh. Temizle ellerimi. Hayır. Koltuğa gitti.
Bittik lan.
Acaba videonun kapanışını kaç saat sonra yapacağız?
Evet arkadaşlar, biz şu anda ölüm.
Hayır, hayır. <laughs> Arkadaşlar slime'ın kıvamı hem çok akışkan hem de çok yapışkan. <laughs> Arkadaşlar mouse'u da yıkamak zorunda kalacağız.
Hadi.
<laughs>
Adam ya.
Arkadaşlar mavi olduk biz, mavi uzaylı. Rahatladıysanız yorumlara yazın. Biz şu anda mücadele veriyoruz. Arkadaşlar yardım edin. Ya bak elimin şurasındaki şeyleri al yeter. Ah ah. Enes bak parmaklarımdakileri al yeter. Hı. Enes daha çok yapıştırıyor. Ay.
Yere bak yere.
Evet arkadaşlar videomuz bitiyor. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.